Olay Manisa'nın Şehzadeler ilçesinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre, İzmir Caddesi Sultan Kavşağı üzerinde, rutin uygulama yapan Manisa İl Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı trafik ekipleri, yolcu koltuğunda Ramazan Ö'nün bulunduğu Sude Y idaresindeki motosikleti durdurmak istedi. Bu sırada panikleyen Sude Y, yolcu koltuğunda bulunan Ramazan Ö ile birlikte, polisin dur ihtarına uymayarak kaçmaya çalıştı. Polis noktasını geçtikten sonra, motosikletin yolcu koltuğunda bulunan Ramazan Ö, direksiyon başındaki Sude İ'yi indirdikten sonra, kendisi direksiyona geçerek tek başına olay yerinden hızla kaçmaya çalıştı. Durumu fark eden özel bir firmanın güvenlik görevlisi, motosikletle kaçmaya çalışan Ramazan Ö'ye tekme atarak motosikletten düşürdü. Bu sırada motosikletin peşinde olan polis ekipleri, olay yerine gelerek ilk olarak Sude İ'yi yakaladı. Motosikletten düştükten sonra olay yerinden yaya olarak kaçmaya çalışan Ramazan Ö de, polis ekipleri tarafından yakalandı. Gözaltına alınan iki şüpheli karakola götürülerek ifadeleri alındı. Sude Y.'nin ehliyetli olmadığı ve bu yüzden dur ihtarına uymayarak kaçmaya çalıştığı öğrenilirken, her iki kişiye de, toplamda 7.971 TL para cezası kesildi. Öte yandan yaşananlar, bir iş yerinin güvenlik kameraları tarafından saniye saniye kaydedildi. Olayla ilgili soruşturma devam ediyor.